Arkadaşlar. Bununla beraber yüksek lisans dediğimiz eğitim düzeyi nedir hocam diye soracak olursanız şayet, yüksek lisansta da karşınıza iki seçenek çıkmakta. Tezli ve tezsiz olmak üzere ikiye ayrılan bir yüksek lisans eğitim düzeyi var. Tezli yüksek lisans yaparsanız ders aşamasından sonra bilimsel bir tez danışmanınızın eşliğinde tamamlamanız gerekiyor. O tezi bir komisyon önünde sunarak tezli yüksek lisans mezuniyet derecesine, yani master dediğimiz dereceye sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Tezsiz yüksek lisansta ise ders aşamasından sonra bir dönem projesi şeklinde ifade edilen nispeten daha kısa sürede daha çabuk hazırlayabileceğiniz bir projeyle tezsiz yüksek lisansınızı da bitirebiliyorsunuz. Buradaki temel fark ne bizim karşımıza çıkan? Tezli yüksek lisans yapmanız dahilinde tezli yüksek lisans derecesini alırsanız şayet akabinde doktora eğitimine başvuru yapabiliyorsunuz. Fakat tezsiz yüksek lisans bitirdiğiniz durumda tezsiz yüksek lisans size doktora eğitimine geçişi açmıyor kıymetli arkadaşlar. Sadece master mezunu olmuş oluyorsunuz. Tabii bunlar da yine doktora eğitimine geçiş sağlamakla beraber tezsiz yüksek lisans aslında işte özel sektörde ya da kamu sektöründe çalışanlar açısından da hem aldığınız işte maaşa yansıyacak bir ücret size getiriyor. Emeklilik derecesine yansıyacak bir katkısı oluyor. Özel sektörde keza CV'nizi daha dolu, daha donanımlı gösterecek katkı sunabiliyor tezsiz yüksek lisans da kıymetli arkadaşlar. Keza tezsiz yüksek lisans yaparken de gerekli şartları sağlamanız dahilinde işte tezsiz yüksek lisansta ALES puanı aranmayabiliyor. Ama tezde aranıyor mesela. Tezsiz yüksek lisansa başvurup süreç içerisinde ALES puanını almanız dahilinde aynı enstitünün tezli yüksek lisans programına geçiş yapabiliyorsunuz. Böyle de bir arasında geçiş söz konusu, bunu da belirtelim. Mesleki konularda bilgi kazanımı, yorum kabiliyeti kazandıran aşamalardır kıymetli arkadaşlar. Araştırma yapmayı, analiz yapmayı size kazandıran süreçler, lisansüstü eğitim süreçleri. Tezli yüksek lisansta yine bahsettiğimiz gibi tezsizden farklı olarak mezuniyete hak kazanmak adına sizlerin hazırlamanız gereken bir tez projesi diyebiliriz, gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ders aşaması akabinde. Bunların hepsi yine dediğimiz gibi enstitüden enstitüye, üniversiteden üniversiteye değişiklik gösteren belli AKTS'leri tamamlamış olmanız akabinde geçebileceğiniz süreçler. İşte genelde bizim kendi programımızdan örnek verecek olursak işte bir dönem 4, bir dönem 3 ders alarak işte ders aşamasını belirli bir ortalamanın üzerinde geçtikten sonra tez önerisi veriyorsunuz danışmanınızla birlikte. Tez öneriniz enstitü yönetim kurulunda kabul gördükten sonra da artık tez aşamasına geçmiş oluyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Tezinizi jüri önünde başarılı bir şekilde savunduktan sonra sözlü olarak yine jürinin kararı doğrultusunda ya düzeltme alabiliyorsunuz, ya red alabilirsiniz ya da o savunma akabinde tezinizi başarıyla tamamlayarak bilim uzmanı unvanını alarak tezli yüksek lisans mezunu olabiliyorsunuz.